Başkan, siz bu hafta başında yeni il divan kurulunu da açıkladınız.
Evet, evet.
Ya bu noktada yönetim içinde yaşanan istifaların mı etkisi vardı? Yönetim içindeki istifalar nasıldı?
Tabii ki. Mesela tabii altı, altı yeni arkadaşımız girdi divana. altı arkadaşımız da e, belediye başkanı ve belediye meclis üyesi aday adayı olarak istifa ettiler. Onun dışında il yönetiminden de istifa eden arkadaşlarımız oldu. Tahmin ediyorum e, on on iki kişi civarında da istifamız oldu. E, şimdi tabii divanda da bu üçte bir bir yeni yenilenme e, e, getirdi. Yani yirmi yirmi bir kişilik bir divanda altı tane yeni arkadaşımız katıldı. O da e, divana yeni bir e, hava, yeni bir e, rüzgar getirdi. Bazı arkadaşları divan içinde yer değiştirdik. Bazı arkadaşlarımızı da e, divana e, yeniden e, dahil ettik. E, bundan sonrası tabii bu bir seçim divanı, seçime hazırlık divanı. Tabii ki herkesin kendi görevi var. Ama hem kendi e, iştigal alanlarında, kendi görevlerinde yeni projeler oluşturmalarını hem de yerel seçimlere yönelik de sahada olmalarını kendilerinden talep ettim.
Da çok fazla aslında il yönetiminde sizde çok fazla isim vardı. Yani tamamı kullanılabiliyor mu? Yani kullanılabiliyor mu derken yararlanabiliyor musunuz? Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde ya da işte başka partilerde mesela otuz yirmi kişilik yönetici ama AK Parti'de elli civarı ama sizde yanılmıyorsam seksen civarıydı.
altmış dokuz kişiyiz.
altmış dokuz yetmiş öyle.
altmış dokuz yetmiş kişi.
Nasıl böyle bu avantaj mı başkan, dezavantaj mı? Yani çok fazla yönetici.
Şimdi avantajları da var. Ee, bazen tabii e, şey de olabiliyor. Yani şimdi bütün üyelerle aynı e, oranda bir il başkanı olarak e, temas kurmakta e, zorluk çektiğimiz olaylar olabiliyor ama avantaj yönü şu, e, ciddi bir insan kaynağı. Ve biz tabii ki divan dışındaki yönetim kurulu, il yönetim kurulu arkadaşlarımızı da çeşitli komisyonlarda, çeşitli görevlerde e, çalışmalarını e, istiyoruz, sağlıyoruz. İlçelerden gelen arkadaşlar var. İlçelerden gelen arkadaşlar bizi e, tabii ki doğal olarak ilçeyle olan ilişkilerimizde bir e, köprü oluşturuyor. E, o da bizim için çok önemli. Yani biz yaklaşık e, yönetimin yüzde otuz beş kırkı ilçeler, ilçe teşkilatlarının bize gönderdiği arkadaşlardı. Aslında hepimiz ilçelerin üyeleriyiz tabii olarak ama bir tabii e, ilde çalışan bir çekirdek kadro e, vardı. Bir de ilçelerden gelen arkadaşlar. E, tabii elimizi rahatlatıyor. Ama bu kalabalık ya da bu yoğunluğun içerisinde bazen de tabii e, şey olabiliyor. İletişimde tabii eksiklikler olabiliyor.